Allah'a yalan isnat edenden,
Hak geldiğinde onu yalanlayandan daha zalim kim olabilir? Cehennem, inkarcılar için yeterli değil mi? Hakikati getiren ve ona gönülden bağlananlar takva sahipleridir. Onlar karanlıkta bile ışığı arayanlardır. Kalpleri temiz, niyetleri berraktır. Rableri katında onlara diledikleri her şey verilecektir. Bu, güzel davrananların ödülüdür. İyiliğin karşılığı yalnızca cennet değildir. Huzurla atan bir kalp de ödüldür. Allah onların geçmişteki kötülüklerini örter, en güzel amellerine göre karşılık verir. O affedicidir, merhametlidir. Umut ondan kesilmez. Allah kuluna yetmez mi? Seni ondan başkalarıyla korkutuyorlar. Oysa Allah dilediğini saptırırsa artık ona yol gösterecek kimse yoktur. Ama O doğru yola ilettiğini de kimsenin saptırmasına izin vermez. O güçlüdür, her işinde hikmet sahibidir. De ki, gökleri ve yeri kim yarattı? Elbette Allah. Öyleyse Allah'tan başka ne fayda sağlayan, ne zarar verebilen varlıklara mı tapıyorsunuz? Körle gören bir olur mu? Karanlıkla aydınlık eşit midir? Gerçekle yalan nasıl aynı olabilir? Hak olan her zaman parıldar. Allah her şeyin yaratıcısıdır. O tektir. Onun eşi, benzeri yoktur. Her şeyin dizgini onun elindedir. Yağmur gökten iner. Toprak can bulur. Yeşerir, büyür, güzelleşir. Sonra solar, sararır ve dağılır. İşte dünya hayatı da böyledir. Geçici, fanidir. Allah kime hidayet verirse o doğru yolu bulmuştur. Ama kimi saptırırsa artık ona yardım edecek kimse yoktur. Kalbi kör olanın eli de boştur. Onlar kıyamet günü kör, sağır ve dilsiz olarak diriltilir. Onların dönüş yeri cehennemdir. Ne zaman çıkmak isteseler tekrar oraya döndürülürler. Ve onlara şöyle denir: tadın o yakıcı azabı.